Evet arkadaşlar, vlogumuza hoş geldiniz. Dışarıda maç izliyoruz. Aa, kırmızı kart yediler. Kırmızı kart.
Hadi.
Arda voley deniyor, bir de voley deniyor. Hadi Arda.
Arda olsaydı geçen maçı aldıydık.
Samet. Gene Samet var. Abi Samet bak lütfen.
Gelir mi bir gol Samet'ten?
Bakın arkadaşlar, dışarıda da gözükmüyor televizyon. Evet arkadaşlar, içki adım ne?
Görünmüyor ki.
Adını yazarım ben internetten.
Aa. Nasıl?
Güzel lan biraz. Çok farklı ama.
Evet.
Arkada maç var. Çok kötü değil. Spor gibi biraz. Değil mi?
Ekstra da benziyor biraz.
Evet. Dur, dur. Hadi. Ya abi kaybedeceğiz.
Pas vermiyor ya.
Pozisyonları iyiler öyle. Peynir ekmek gibi pozisyon yiyorlar.
Evet.
Kenan kart yedi. Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Lan.
Dur içki dedim. Ne o, Bergen mi? Kötü ya.
Karamelli ve
Karamel çok kötü oğlum. Karamel sevmeyeyim ki ben zaten. Nasıl hocam?
güzel, ben beğendim. Pekmezli gibi.
Oğlum. Lan.
Nerede o ya?
La. Helal be. Helal Mert. Mert Müldür işte. Mert Müldür farkı. Arda hadi be, hadi be. Mekan böyle arkadaşlar. Gürcistan öndeymiş. İkinci yarı başladı bu arada. Ah be Kenan. Taraftarlar devrede. Haydi Barış. Abi Barış'ı sağ beke çek ya. Forvet'le Barış'ın ne işi var?
İsmail Kart gördü arkadaşlar.
Helal be Mert. Pas hataları yapmaya başladık öyle bakalım. Hadi Barış. Ya hatırla.
Hadi be, hadi be.
A hadi.
Hadi oğlum.
Aa, lan kaleciye bak. Ay. Hadi. Gol. Gol. Gol gol. Gol.
Kan mı attı?
Hakan attı lan. Helal lan Hakan'ım benim be.
Sonunda be.
Çok iyi gol ya Hakan'ım be. La yali yali yali.
Yali yali yap.
Rakip kaleci sakatlandı, geçmiş olsun. Lay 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 lay. Oyunu soğutuyorlar, başka bir şey değil. Ama ısındık oyuna ya, hadi.
Evet.
Şimdi dikkatli olalım çek ya. Çok sıkıntı şu an. Çek. Mert çok iyiydi bu maç. Mert Günok. İsmail çıkıyor. Ha yok. Ahmetcan Kaplan niye girmiyor? Ben onu anlamadım ya. Çok tehlikeli, çok. Helal be Mert. Barış.
O gol mü lan?
Gol mü? Aa gol değil. Barış ne oynuyor oğlum bugün? Am La. Ah be, gol yedik ya. Gol mü?
Ne?
Gol ya, gol.
Ha?
Gol galiba ya.
Ne oldu?
Gol. Gol verdi. Gol.
Oo.
Gürcistan iki sıfır yapmış Portekiz'i. Samet hadi be. Helal. Cenk ve Kerem. Cenk giriyor. Ha Cenk Tosun giriyormuş. Cenk. Hadi be Tosun Paşa. Abidin yok ya. Arda Güler ne çıkıyor ya? Reis geldi. Bunlar bir de on kişi ha. Abidin on bir kişi olsa var ya bunlar. Bir kez de hakem de yapmasın bir şey ya. Bir hakem de Türkleri sevsin ya. Hadi hakeme rağmen alalım hadi be. Samet aman Samet dikkat. Hadi. Cenk ya yaşı kaç. Semih olsa atardı onu bak. Hakem de ne kart çıkardı bugün. O korkum Samet bir şey yapacak de. Bu arada geçen maç Altay yüzünden oldu ha. Hakan çıkıyor.
Son on altıda Hakan yokmuş abi de.
Evet, topu götürüyor.
Hadi. Barış iyi oynadı. Sağ kanatta nasıl oynuyor Barış?
Evet.
Sağ kanat aldı, neler yapıyor.
Evet. Bir de kötü değildiler.
Forvet de kötü dedim ben sana.
Evet.
altı dakika çok sıkıntı ya. Kalbimiz duracak.
Evet.
Çok saçma bir gol yedik ya. Oğlum Samet forvet oldu.
Kahve bu.
Samet geri dön, Samet geri dön. Haydi alacağız hadi be. Bir gol daha atın, iki bir olsun öyle bitsin hadi ya. Hadi. Abidin, Abidin. Hadi. Hadi Cenk.
Hadi be, hadi be.
Hadi.
Hadi amına koyayım.
Gol. Oğlum tüyler diken ya. Lay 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 lay. Bekle bizi son on altı. Bilsin zır deliyiz biz. Da, dışında nerede olsan senin. Tosun Paşa ya. Neyin? Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Son on altıdayız. Bilirsin zır deliyiz biz arkadaşlar, zır deli. Yol bozuk, görüşürüz hadi. Bilirsin zır deliyiz. Portekiz birinci galiba.